Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emekli vatandaşımız acaba maaşımıza tatmin edici bir zam gelecek mi? Geçim sıkıntımız azalacak mı diye merakla ve heyecanla bekliyorlar. Emekli maaşı düzenlemesi Temmuz ayında yapılacak. Bu yılın emekliler yılı ilan edilmesiyle ilgili on altı milyon vatandaşın gelirlerini artırıcı ve hayatlarını kolaylaştıracak tedbirler alınmaya devam ediyor. Temmuz ayı ile birlikte yeniden ele alınacak emekli maaşları ile ilgili farklı artış formülleri de gündeme geliyor değerli izleyicilerimiz. üç aylık enflasyona üç veri daha eklenecek. üç aylık enflasyonun yüzde on beş çıkmasının ardından üç veri daha eklenecek. Böylece altı aylık enflasyon ortaya çıkacak ve buna eklenecek refah payı da hesaplanacak. Bunların dışında bir süredir uygulanan taban maaşlarında da değişiklik öngörülüyor. Düşük maaşlı emeklilere yapılan seyyanen destek ile en düşük aylıklar yükseltiliyor. Pandemiyle başlayan uygulamada son olarak yedi bin beş yüz lira olan taban maaş on bin liraya yükseltilmişti. Böylece bu rakamın altındaki tüm emekli maaşlarına hazine tarafından seyyanen destek yapılarak on bin lira olarak ödeniyor değerli izleyicilerimiz. Bu taban maaşlarda her zam döneminde yeniden ele alınıyor. Taban maaşa yapılan artışlar genel olarak emeklilere yapılan enflasyon artışı ve refah payı ile uyumlu olarak belirleniyor. Şimdi Temmuz ayında yeniden ele alınacak olan taban maaşlar ve kök maaşlar ile ilgili üç formül öne çıkıyor değerli izleyicilerimiz. Taban maaş artışında Ocak ayından Temmuz ayına kadar oluşan altı aylık enflasyonun yansıtılması söz konusu olabilir. Bu durumda yüzde on beşlik üç aylık enflasyona eklenecek verilerle rakamın yüzde otuza yaklaşması söz konusu olabilir. Mayıs ayında yükselmesi ve en tepe noktaya çıkması beklenen enflasyon için Merkez Bankası'nın tahmini yüzde yetmiş üç civarında. Buradan yola çıkarak hesaplandığında altı aylık enflasyonun yüzde yirmi dördü bulması bekleniyor. Bu durumda taban maaşında on üç on dört bin bandına çıkması söz konusu olabilir. Tekrar ediyoruz, on bin lira olan taban maaşın Temmuz ayında on üç on dört bin bandına çıkması söz konusu olabilir değerli izleyicilerimiz. Ee, yıllık enflasyon formülü. Bu formülde iki bin yirmi dört yılı sonu enflasyon tahminine göre bir artışın yapılması öngörülüyor. Burada orta vadeli program ve Merkez Bankası tahminlerine göre yıl sonu enflasyonun yüzde kırk beş civarında olması öngörülüyor. Bu durumda taban maaşında on dört on beş bin bandında belirlenmesi söz konusu olabilecek.
Böylece en düşük emekli maaşının asgari ücrete yaklaşması sağlanacak değerli izleyicilerimiz. Diğer bir formül asgari ücret formülü. Bu formül genel olarak emekli derneklerinin de talepleri arasında yer alıyor. Eğer bu formül işlerse bu kez taban maaş on yedi bin liraya çıkacak ki bu durumda yüzde yetmiş artış sağlanmış olacak. Ancak böyle yüksek bir zam yapıldığında taban maaşa yakın aylık alan emekliler açısından bir adaletsizlik de ortaya çıkabilecek. Şu anda üç bin altı yüz günle emekli olmuş ve kök maaşı altı bin lira olan bir emekli on bin lira aylık alıyor değerli izleyicilerimiz. Bu emeklinin maaşı Temmuz zammıyla sekiz bin lirayı geçebilecek. Bu durumda emekliye ödenen aylık kök maaşının iki katını bulacak. Oysa yedi sekiz bin, e, gün prim ödemiş ve aylığı on dört on beş bin lira olan bir emekli de on yedi bin lira aylık alacak. Bu eşitlik adaleti de bozmuş olacak. O yüzden yapılacak değişikliklerin emekliler arasındaki haksızlığa da yol açmaması gerekiyor. Tabii değerli izleyicilerimiz, bütün bunların temelinde maalesef iki bin sekiz yılında yapılan, e, aylık bağlama oranının çok çok düşürülmesi. iki bin öncesi emekli olan bir vatandaşımızın aylık bağlama oranı yüzde yetmiş beş iken iki bin sekiz sonrası bu yüzde otuz beşlere kadar düşürüldü. Dolayısıyla en başlangıcında çok düşük aylık bağlama oranıyla düşük maaş bağlandığında sonra onu enflasyona karşı ezdirmemek çok zor oluyor değerli izleyicilerimiz. Ee, önemli bilgi ve haberlere ulaşmadığına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.